Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Roblox oynayacağız. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Cem Stratejik abone olun.
Evet olun. Ve başladı.
Kanka şunu oynayalım mı? Şunu oynayalım mı?
Ee, tamam hadi gel.
Gel joinlasana.
Ne?
Joinlen benden.
Tamam dur.
Ben bu oyunu biliyorum.
Parkur oyunu mu? Lan Bedirhan hadi. Ha. Join. Gelin. Aa!
Kediz ya.
Lan arkadaşlar ben kızmışım.
Kız.
Aa!
O bir kız. Kız. Oğlum çok güzel yaptım ya.
Allah lan ben bu oyunu bilmiyorum.
Kanka gelsene. Duvarın üstüne nasıl geçmeyi düşünüyorsun?
E, nasıl yapacağım?
Arkadaşlar daha oyunu bilmiyor, çocuk gelmiş burada bana hava atıyor ya.
Uy geçtim. Lan.
Lan Namık Kemal'lendik yine.
TikTok'ta mı Roblox'ta mı?
Roblox'ta Namık Kemal. <gasps> Oğlum bu zıplatıyormuş ya, çok iyi. Ha bunu da yaparız ya. Hoppala, çok basit.
Lan arkadaşlar bu nasıl olmadı?
Sen noobsun, yapamazsın.
Ya yine. Hı?
Oğlum çok güzel çizimler yapıyorum ya. Sen de orada mısın kanka? Birazcık hızlı gel oğlum. Ha üstten yapsana. Şöyle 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 güzel bir şey yapsana yani ya.
Hı? Hı?
Bak arkadaşlar yapamıyor şu adam ya.
Ha buradaymış.
Yapamıyor çocuk ya.
Arkadaşlar bu oyunda daha yeniyim.
Aynen.
Hayır Roblox'ta değil.
Ben de yeniyim, ben de yeniyim, ben de yeniyim. Ben bir şey diyor muyum? Sadece ben bunu sadece izledim.
Bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Ben ilk defa oynuyorum.
Lan çok az. Aa lan bu zıplatıyormuş.
Ben de onu dedim mi önce bu zıplatıyormuş diye.
<laughs> Allah.
Kanka sen bu oyunu bitiremezsin, çok zor bu.
Lan veri lan.
Oğlum ne? Osuran sen. E, osuran şuradaki çocuk var işte, osurup duruyor ya.
Aa, eliyle yapıyorlar.
Aynen osur, osuruyor şu çocuk. Ben ne yapayım? Çocuğa bir şey diyeyim de osurmasın. Çocuk osuruyor sonra bana kızıyorsunuz ya. Osurmasın çocuk ya. Osuruklu çocuk ya.
Ya aynen.
De ne? Oradaki çocuk osuruyor. Ben ne yapayım? Dur söyleyeyim. Pişt, çocuk osurma. Tamam osurmayacakmış.
<laughs> Au.
Sen, sen neredesin ya? Sen gelesene kadar akşam oldu.
Ya.
Hoppala. Çocuk kanka çocuk geldi.
Arkadaşlar bu kanal daha yeni, bulamazsınız ama adı J J I O.
Ben senin kanalını yayınlayacağız ya Seyit.
Ne?
Hani senden abone olabilirler hani. Hani senin kanalına yayınlayacağız ya.
Evet.
Cahil bu ya.
Ben işte onu demek istedim.
Kanka zaten senin adın kanalına yayınlayacağız ya. Orada adın gözükecek zaten. Söylemene gerek yok şey J I O diye.
Aa, unuttum lan.
Arkadaş YouTube'da, YouTube'da daha yeni yani. Video çekiminde. Öğreniyor işte.
Aa, ölmem lazım. Öf.
Neredesin sen?
Ben şuradayım bak kanka.
Ben oraya geçtim.
Tamam. Lan. Lan. Aa. Lan burası çok zor.
Ben geçeyim mi senin yerine?
Geç.
Ver.
Arkadaşlar YouTube'da yeni olduğumuz için daha çok konuşamıyoruz.
Ya ben yeni değilim ki.
Hayır, ben kendime dedim. Benim kanalım ya.
Daha yeni olduğum için, daha yeni olduğun için mi konuşamıyorsun?
Hayır hayır uzun.
Arkadaşlar, aa bu kız. Neyse tamam. Ben bunu arkadaşlar bekleyin, geçiyorum.
Ya aynen.
Bakın arkadaşlar ne kadar pro oynayacağım.
Oha lan.
Ben çok uzun konuşurum. Sen konuşamıyorsun.
Tamam.
Bekle arkadaşlar, ben bunun taktiğini biliyorum. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle, şöyle. Bir dakika.
<laughs>
Ben gül. Bakın oldu arkadaşlar. Çok basit bir şekilde baksana arkadaş gülüyordu bile.
Oha lan.
Bu bölümden sonra benim yanıma geliyorsun bak. Bekle şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya çizdik mi? Ha, buradan geçiyoruz. Tamam, bir tane daha var. Bir tane daha var. İleride beni görecek arkadaş. Buradan geçiyoruz. Ben şimdi buraya da geçtim. İlerideki noktalardayım.
Çok güzel.
Açıklama kanalımın adını koyarım. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Şöyle yaptık mı?
Sonunda altmış üç abonesin. <laughs>
altmış üç aboneyim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar. Hızlıca geçiyoruz ve bakın arkadaşlar, bakın oradayım, bakın. Bakın şuradayım, minnak bir şey olarak gözüküyorum.
Ee,
Evet arkadaşlar bak çok basit arkadaşlar. Hepsi çok basit. Çok basit. Hmm, hop. Bakın arkadaşlar. Ve benim yanımda.
Tamam evet.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bak bundan şöyle yapıyorsam mı? Hop. Bitti. Ama şimdi geçme, beni bekle. Ben daha geçmedim.
Tamam dur ama alayım lan, alayım alayım alayım.
Bekle. Bekle. Ben öldüm, bekle.
Alayım mı Ali? Kanka arkamda.
Oğlum öldüm.
Nasıl? Uy.
Beni bekliyor musun?
Allah lan.
Çok zor bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorum.
Eh, eh. Aa!
Beni beklesene. Ben seni o kadar geçirdim.
Tamam. Tamam bekleyeyim.
Beni beklemiyor bir de ya.
Lan neredesin? Göremiyorum seni.
Ben geçemedim ki oraya kısmı. Hmm.
Allah. Aa.
Ben geçtim.
Ben de geçtim. Allah lan.
Ben buraya da geçtim. Hmm. Burada çizim yapmana gerek yok Emir Seyit.
Tamam.
Hayır. Tamam.
Aa.
Hop. Hadi. Bak orada tam zamanında atlaman gerekiyor. Tam zamanında atlayacaksın.
Çizerek mi yapsam ben?
Çizerek yap, yet, yapsan yetmiyor ki. Ben geçtim. Bak gördün mü?
Aa.
Parkur yapman gerekiyor. Geçemiyorsan söyle, ben geçerim.
Lan.
Bir dakika.
Au. Arkadaşlar bu bölüm en zoruymuş. Nasıl oluyor? Nasıl? Aa. Üf.
Hayır ya. Ya. Geçeyim mi? Uf, tam ucu ucuna geçtim. Attım efekt sesim çok iyi biliyorum. Fıttıs diye. Fıttıs. Bunu böyle yaparsak, bunu da şöyle yaparsak çok hayır. Hayır olamaz.
Aa. Ya nasıl görmedim onu?
Hayır hayır şurum hadi. Fıçık. Ya.
Bedirhan.
Hı. Evet devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Arkadaşlar lan.